Bir zamanlar gökyüzünde saklanan gizli bir vadide yalnızca geceleri canlanan büyülü bir atlı karınca vardı. Ay ışığı vadinin üzerine dökülürken atlı karınca yavaşça dönmeye başlardı. Bu atlı karıncanın sıra dışı bir özelliği vardı. Hayvanları konuşur, melodiler fısıldardı. Atlar gümüş yelesiyle göğe tırmanır, kuğular kanat çırparak yıldızlara dokunurdu. Her gece minik bir kız olan Elif, yumuşacık battaniyesine sarılıp penceresinden bu harikayı izlerdi. Bir gece hafif bir melodiyle uykuya daldı ve kendini atlı karıncanın üstünde buldu. Rüzgar saçlarını okşarken yanındaki minik tavşan ona en güzel düşleri fısıldadı. Atlı karınca döndükçe Elif'in hayalleri gökyüzüne savruldu. Yıldızlarla dans etti. Bulutların üstünde kaydı. Renkli ışıklar etrafında parıldarken kuşların şarkıları kulaklarında çınladı. Sabahın ilk ışıklarıyla Elif gözlerini açtığında kalbinde tatlı bir huzur ve yüzünde mutlu bir gülümseme vardı. O günden sonra her gece yeni bir macera için gözlerini kapattı. Atlı karıncanın fısıldadığı düşlerle dolu rüyalar gördü.